Bağdaşması için ısınması lazım.
Hmm. Hmm.
Ne kadar iyi ısınırsa o kadar daha yerleşmesi güzel olur. Boşluk kalmaz şeyinde yani.
Evet.
Tulumlarda.
Yumuşak oldukça daha mı iyi basar Yusuf abica?
Tabii.
He?
Daha iyi bağdaşır.
Evet. Çok lezzetli olmuş ama bu tulum peyniri.
Bu güzel evet.
Evet. Yağ tuzu yerinde değil mi? He?
Tuzu yerinde.
Yerinde.
Ya tulum peyniri bir de tuzlu olacak zaten be.
Tuzlu olacak.
Peynir yiyen suyu buluyor ya.
He.
Heh, o hesap.
Peyniri yiyen suyu mu bulacak? <laughs> Ha Yusuf amca var ha yine var ha. Yine vallahi malın kalitesini yine artırdın ya. He? Bir elindeydi vallahi ikiye katladı şimdi malı ya. He? Allah demeyin. Ha?
Ya.
Oo.
Öyle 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 desem kebaplar neye göreceğim bir kere.
Madan oluyor mu?
Oy.
Madan oluyor mu?
Lan şuna bak diyorum bayağı yavrum Fakat şeyin karısı da vallahi çok pratik biliyor musun?
Lan sen artık kebapta ne gözün yoktu senin. Ne o?
Çağlayan'ınki. Serkan Hanım, Serkan Hanım.
He. Tabii.
Her baba yiğit yapamaz onu öyle.
Emin abam mı?
Daha Emine bak. Emine bak sen neymişsin diyorsun la.
E, ben sana anlatamam. Ula sen bir görüversen Emin abamdaki şeyleri, yetenekleri. Maşallah diyelim de nazar neyi değer diyorlar.
Nazar değmesin doğru söylüyorsun.
Vallahi billahi. Kuzuyu kesive, doğrayıve, sırıklayıve, çevirive, satıve, bir şeyle ve bir görüversen sen ondaki emi, yeteneği, şeyi. Bekçari. Hmm. Orijinal tulum peyniri. Kargı yaylasındayız. 2000, 2000 rakımda tulum peyniri basıyoruz. Dışarısı buz gibi zobamız patır patır yanıyor.
Yani alameti farika.
Alimeti ne? <laughs> Ay maşallah ay maşallah. Orijinal derilere tabi kaç ay kaç aylıktı bu Yusuf abica bu peynir?
Evet, kargı peyniri. Ha, altı aylık.
6 aylık peyniri şıkır şıkır usta ellerden geçiriyoruz, geçiriyoruz bunları ha.
Hı.
Baksana parmağının yarısı içine girmiş tulum peyniri basmaktan. Ula.
Öyle öyle
Ololo. Bak bak yıllardır tulum peyniri basıyor. Teyzem de burada eme diyor. Ha?
Ya o da tupak ediyor, tupak, tupak.
He? Eme diyorsun ha teyze.
Ya ya.
He?
Ya ya.
Bek ilayıkla diyorsun ha.
Ne bileyim bilmiyorum ki.
He? E, Vallahi biliyorum.
Sen seni çekiyor boyuna televizyonda çıkarsın.
Anam televizyona mı koyacak?
<laughs>
Ha bebek, bırak beni televizyona.
Televizyona koyacaksın seni. A- Görersin
E ben de görer miyim ki kendimi?
Görersin.
İnşallah.
görersin.
Kendimi görürüm.
<laughs> Bekeme diyorsun ha. Vallahi ya.
Ya ya.
Peynir ıslah mı dedin?
Çok güzel, çok elinize sağlık. Böyle bir tatlı peynir, böyle bir güzel peynir.
Afiyet olsun, afiyet olsun. Ana.
Maşallah ya, maşallah.
Yusuf abica sen şık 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 bastın geçtin ya. Ay maşallah. Vay be işte.